Hadi ula! Koca karılar! Koca karılar! Poyraz tipi! İkinci sıra! Geriye dön! Göğüs göğüse muharebe vaziyeti al! Poyraz tipi! Çift kol aralığı hizaya gel! İleri! Bak! Sert dövüşeceksiniz ula! Koca karı gibi değil! Komando gibi! Ne gibi? Komando! Ne? Komando! Hazır!
Muharrem, tabii koca karı gibi de yapılmaması lazım ama biz yine de komutana bakma sen, yumuşak yumuşak yapalım, tamam mı?
Komutana bakma ne lan? Komutana bakma diye laf mı var lan burada? He? Ben onbaşı Muharrem. Komutan ne derse anında yaparım. Kusura bakmayın oğlum.
Bak şimdi Müher. Acıdı ulan öküz, acıdı, acıdı. Ya var ya Muharrem, senin sazını kafanda kıracağım. Ben seninle niye eş oldum? Sen ne anlayışsız bir adamsın. Öyle vurulur mu ya?
Sen benden ayrılamazsın. Ayrılamazsın.
Şişt, dede. Ya Kamil ben ya. Şişt. Kaptırma bu kadar, alo.
Adam gibi yap ula! Görelim kim çakmağı bu an. Hadi!
Vallahi beni ırgalamaz. Değil ton balığı, babamın oğlu olsa...
Boşluğuma geldi ya.
Allah. Ne oldu? Yaran acıyor mu?
Kıvırma hoca.
Vay. <laughs> Şaka.
Allah! Poyraz tipi! İstirahat et!
Ya bırak elleme ya. Biz manyak mıyız ya? Bu ne gereksiz hareketler biz. Niye sorunlarımızı konuşa konuşa halletmiyoruz ya?
Oğlum komandoyuz lan biz, komando. Belediye encümeni mi lan burası, konuşa konuşa halledeceksin? Konuşmanın ilmini o kadar iyi çözseydin böyle git çek sivilleri. Parfüm de sık, tüfeksiz çık da anlat derdini.
Ya komandoyuz, komando komando ama bu da insan, bu da kemik, bu da can ya. Öyle vurulur mu ya?
Ya bırak Allah sen en manyağımın sensin, nereni sıksan kan geliyor.